Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bu güzel Ramazan gününde, bu güzel havada çok güzel bir arabayla birlikteyiz.
Evet Arif, Renault Kangoo oldukça başarılı bir ticari aracımız. Sınıfının liderlerinden bir tanesi.
Evet.
2020 model diri bir araç. Aracımızda en önemli dezavantajımız otomatik vites olmaması. Çünkü ticarilerde otomatik vites çok iyi randıman vermiyor.
Maalesef.
Ama bizim sistemimizle mükemmel uyum sağlıyor, harika uyum sağlıyor. Manuel vites sağlamlığında otomatik vites konforu sunuyoruz.
Abi bu kadar güzel şiir gibi konuştuktan sonra, aracımızı da bu kadar güzel övdükten sonra hiç vakit kaybetmeyelim, istersen testlerimize başlayalım.
Hadi hemen testimize geçelim. Ben de çok merak ediyorum.
Arkadaşlar Renault Kangoo aracımızın akıllı debriyaj montajını tamamladık. Şimdi Okan abiyle ilk test sürüşünü yapıyoruz. Abi nasıl oldu aracımızda?
Arif, her zamanki gibi mükemmel uyum gösteriyor sistemimiz. Vites geçişlerimiz çok rahat. Gördüğün gibi.
Evet.
Durdum. Trafik var. Yoğun bir trafik. Birinci vitese kalktım. Hiçbir şey yapmıyorum Arif. Bu ayağım tamamen boşta. Sol ayağım tamamen boşta. Tek yapmam gereken önüm açıldığında gaza basmak.
Ya bu tarz arabaları ben çok seviyorum abi. Şöyle tavana baktığım zaman <laughs> çok rahat sığıyorum. Mesela dün Peugeot aracımız da çok güzeldi ama arka koltuktaki halimi gördün. <laughs>
Evet. Kafan <laughs> tavana değiyordu. Bunda bayağı genişte pay kalıyor aslında.
Evet. Bir de şeyi fark ettim abi. Aracın görüş açısı çok geniş.
Renault grubu ticari araçlar ülkemizde oldukça rağbet görüyor. Çünkü çok başarılı araçlar. En büyük dezavantajları otomatik vites olmaması. Ticari araç olduğu için genellikle manuel vites tercih ediliyor. Maliyet açısından ve daha sağlıklı olduğu için, daha sağlam olduğu için ticari kullanıma manuel vitesler tercih ediliyor. Akıllı debriyaj sistemimizle çok uygun fiyatlarla bu aracımızdan yarı otomatik konforunu elde edebiliyoruz.
Evet. Yani sadece ticari anlamda değil abi, Renault grubu Türkiye'nin genelinde her araç bandında inanılmaz satış yapıyor.
Şu an mesela kırmızı ışıktayız. Sistemimiz açısından konuşalım. Yine az önce trafikte olduğumuz gibi tek yapmamız gereken birinci vitesteyken gaza basmak olacak. Yokuş kalkış desteği de var bu araçlarda. 2020 model bir araç.
Hı.
Otomatikle birebir aynı konforu sunacak bize.
Peki sadece sağlam açısından soruyorum. Sol ayağımız hiçbir şekilde debriyaja basmıyor değil mi?
Basmıyor bak. Hafifçe gaza bastım. Araba kendi kendine gidiyor.
Geçişlerimiz nasıl peki abi?
Vites geçişleri inanılmaz rahat Arif. Yani akıllı debriyaj sistemiyle manuel vitesten bile daha iyi vites geçişleri sağlıyoruz. Çünkü akıllı debriyaj sistemimizde bizim debriyaj robotumuz sol ayağımızdan daha hassas bir şekilde çalışıyor. Daha hızlı bir şekilde çalışıyor. Teknolojik bir cihaz sonuçta.
Hı.
Teknolojinin nimetlerinden faydalanıyoruz.
Şimdi bak mesela dikkatimi çekti. 2'de durdun abi.
Evet.
1'e takıp hiç debriyaj kullanmadan sanki otomatik konforu vari devam ediyoruz.
Evet, evet. Ya buna alışmamız bizim 15-20 dakika sürüyor.
İlk videolarımızda abi 1-2 saat diyorduk, 1-2 gün diyorduk ama gün geçtikçe gördük ki sistem o kadar basit ki insanlara 15-20 dakikada gerçekten adapte olmaya başladılar bu sisteme.
Arif, son dönemde müşterilerimiz otomatik programlanmış geliyor. Videoları izleye izleye o refleksleri kazanmış geliyorlar.
Evet.
Direkt aracı kullanır kullanmaz sanki yıllardır akıllı debriyaj kullanıyormuş gibi kullanmaya başlayan müşterilerimiz de oluyor.
Evet. Soru sormuyorlar artık yani.
Soru sormuyorlar. Ben anlatmadan direkt kendileri <laughs> atıyorlar vitesleri. Gaza basıyorlar, her şeyi kendileri yapıyorlar.
Bu da bizim açımızdan çok hoş bir davranış.
Evet, evet. Keyifli bir geri dönüş oluyor bizim açımızdan da.
İnsanların rağbet göstermesi, mutlu olması, keyifle izlemesi bize de ekstra motivasyon kaynağı oluyor.
Evet. Abi ne diyelim, Kangoo yüzümüzü güldürdü. Her anlamda güldürdü.
Evet. Yani Renault'da da zaten artık gözü kapalı yapıyoruz. Renault, Peugeot, Citroen. Ticari grupta mükemmel uyum sağlıyor sistemimiz.
Akıllı debriyaj sistemi Renault grubunda abi inanılmaz uyum sağlıyor.
Evet. Yani otomobillerde de, binek araçlarda da çok başarılıyız bu konuda. Ticarilerde de beklediğimiz gibi harika sonuçlar elde ediyoruz abi.
Abi ilk olarak park testimizle başlayalım.
Koskoca arabamızı bu kadar dar alana tek hamlede park edeceğiz.
Hadi bakalım.
Ne diyoruz? Akıllı debriyaj varsa konfor var, rahatlık var,
Huzur var.
huzur var. Gördüğüm gibi tek araçlık yer.
Evet.
Ticari araç olmasına rağmen Kangoo aracımızı iki hamleyle rahat bir şekilde park edebildik. Tek yaptığımız.
Hiçbir şekilde debriyaj kullanmadan.
Gaza basmam bu arada. Kendi kendine gitti arabamız.
Dizel olmasının avantajı var.
Dizel olduğu için frenden kaldırdığım gibi kontrollü bir şekilde park manevraları yaparak çok rahat bir şekilde park ettik.
O zaman ikinci testimize geçelim yavaş yavaş.
Hadi geçelim. Gördüğün gibi akıllı debriyaj sistemimizi park etmek çocuk oyuncağı.
Evet, bu arabanın özelliği de çok güzel park etti.
Evet, arabamızın direksiyon turu da çok iyi bu arada. Dönüş manevra kabiliyeti de iyi.
Renault'un neden ticarilerde bu kadar başarılı olduğunun bir kanıtı.
Evet, oldukça başarılı bir ticari araç. Arif, park etme testimizde de akıllı debriyaj sistemimiz 10 üzerinden 10 aldı.
Kesinlikle. Okan abi geldik ikinci testimize. Yokuş gerçekten bu sefer sınırları zorlayacak derecede bir yokuş. Hani bıraktığın anda araba geri gidiyor direkt.
<laughs> Evet.
Aracımız herhangi bir geri kaçırma yapacak mı?
Aracımızda yokuş kalkış desteği var Arif. Tek yapmamız gereken birinci viteste ayağımızı frenden kaldırıp gaza basmak. Otomatik viteste olduğu gibi hiçbir kaydırma yapmadan kalkış yapacağımıza ben eminim.
İlk kez bu kadar dik bir yokuştayız. Yani ilk kez derken arkadaşlar bu yokuş bizim rekor seviyemiz oldu.
Evet, yeni keşfettik.
Evet. Müthiş. Yani arabadaki aksesuarlar bile dökülmeye başladı. Abi ne diyelim, bu sistemle birlikte en acemi insanlar bile çok rahatlıkla artık bu yokuşlarda korku yaşamaktan kurtulabilir. Bir de bunun tam tersini deneyelim istersen.
Arif, yokuş performansı mükemmel. Tam tersi de ben aynı sonucu elde edeceğimize eminim.
Burada yokuş kalkış çok önemli bir faktör ama.
Yokuş kalkış önemli. Aracın kendi kondisyonu önemli. Şanzıman yapısı önemli. Motor yapısı önemli. Renault bu konuda oldukça başarılı bir araba.
Abi muhteşem bir manzarada geri vites testimizi yapacağız şimdi.
Evet Arif.
Bu sefer de baş aşağı doğru durduk aynı noktada. Çok ciddi bir eğim var şu anda.
Şimdi tek yapmamız gereken geri vitese takmak. Ayağımızı frenden kaldırıp gaza basmak.
Sol ayağımız komple boşta. Onun detayını da verelim.
Hadi istersen ayağımın altına kaldırayım.
Ya gerek yok. Görünüyor zaten. Yani Şu an bu eğimde oturmak bile çok zorken arabanın gram kaydırmayarak bu kavramayı yakalaması muhteşem.
Çok keyifli.
Abi Renault Kangoo aracımız hem testlerden olsun, hem sürüş performansı hem keyfi olsun. Her konuda bizim açımızdan 5 yıldız aldı diyebiliriz.
Ben akıllı debriyajla bu aracı kullandıktan sonra gün boyunca hiç yorulmadan kullanabilirim.
Yani gün içinde trafikte sürekli olarak trafik stresi yaşayan insanlara akıllı debriyaj sistemini önermekten başka çaremiz de kalmıyor.
Evet, yani bütün Renault Kangoo kullanıcılarını gözü kapalı davet edebiliriz. Servisimize gelsinler. Test araçlarımızı bizzat test etsinler. Kendi araçlarında da birebir aynı konforda, aynı rahatlıkta uygulama yapacağımızı garanti ediyoruz.
Evet. Bugüne kadar daha hiç test aracını kullanıp da taktırmayanı görmedim abi.
Arif mükemmel bir sistem. İnsan kullandıktan sonra vazgeçemiyor.
Evet. Ya beklediğinin herkes çok üstünde bir performans alıyor bu sistemle birlikte.
Evet, çünkü otomatiğin konforunu veriyor bize. Birebir otomatik konforunu sunuyor. Yani böyle bir araçta bu kadar uygun fiyatlarla otomatik vites konforunu yaşamak inanılmaz bir kolaylık, muhteşem bir konfor. Araç sahibimize hayırlı olsun, güle güle kullansın. Yoğun İstanbul trafiğinde konforlu bir sürüş araç sahibimizi bekliyor artık. Arkadaşlar videomuzu beğenip abone olmayı unutmayalım. Araç ve akıllı debriyaj sistemi ile ilgili sorularımızı kanalımıza yorumlar bölümünden bize iletebilirsiniz. Yeni videoda görüşmek üzere. Esen kalın.
Allah'a emanet olun.